Geldik mi?
Allah yüreğim.
Heh, kamp alanına geldik.
Herkes uyku tulumlarını aldı mı? Aldın mı anneciğim?
Çadırlarımız biraz ileride olmalı.
Evet anne, aldım.
Aldın mı oğlum uyku tulumunu?
Evet.
Herkes benim kadar heyecanlı mı?
Evet.
Aa evet evet evet.
Aha, güzel. Hadi yerleşelim, eşyalarımızı koyalım.
Ormanda ormanda mantar bulmak istiyorum.
Ne bulmak istiyorsun?
Ne yapmak istiyorsun?
Ormanda mantar bulmak istiyorum.
Tamam.
Oo, harika.
Çok iyi. Burada
Baran da artık kurtlarla bilgisayar oynar. <laughs>
E, evet.
yerleşelim. Hemen bu işleri halledeceğiz.
Ateş yakacağız değil mi baba? Öğretirsin bana nasıl yakılacağını.
Tabii kızım, bak ateş yakmak için özel yer yapmışlar. Ateşimizi burada yakacağız. Ama unutmamamız gereken çok önemli bir şey var. Gitmeden muhakkak ateşi söndüreceğiz, tamam mı?
Tamam, ben sana yardım ederim.
Tamam. Şuradan bir şey.
Kızım hadi şu, şunu bir babana ver güzel kızım, hadi içsin. Kızım ver.
Ben babama yardım ediyorum anne, abim de sana yardım etsin.
Sen de al kızım Baran. Baran. Baran ver çocuğunu babana. Baran. Dünyadan Baran'a, dünyadan Baran'a beni duyuyorsan üç kere evet de. <laughs>
Evet. Evet.
Kızım ver babam içsin. <laughs>
Ver ver. Bir çay içeyim ya. Oh.
Allah!
Allah!
Aman Baran.
Oğlum biraz etrafına bak, hava mis gibi. Ormana geldik. Al kardeşini keşfe çık. Bak ne kadar güzel. Her yerde değişik değişik kuşlar, sincaplar. Hadi hoşunuza gider diye geldik.
Ya ormanda kurtları görürsek ben korkarım.
Burası güvenli bir kamp Eda. Ama merak etme, kurtlara gerek yok çünkü ben yiyeceğim.
Ha.
Ben yiyeceğim.
<laughs>
Ben yiyeceğim.
Ye ye.
Hadi artık bırakın birbirinizi oynamayı, bırakın.
İşte bu. Heh.
Hadi yiyin şunları.
Oh.
Daha gölü keşfe çıkacağız. Daha kozalak toplayacağız.
Oh.
Çok işimiz var. Al güzel kızım sen. Al anneciğim. Ha. Al, al. Şu sepeti de al.
Annene yardım et, işi bittiyse sepeti al.
Hemen al kızım. Dur dur şunları da koyayım.
Heh.
Annem koy bunu böyle. Hadi güzel kızım. Hadi koy güzel.
Oh.
Aferin.
Anne, burada kocaman bir böcek var.
Kızım korkma. Ormandayız. Normal böyle şeyler. Bırak sepeti, geç şöyle, hadi ye bir şeyler. Evet.
Kurt gibi açım.
Hmm.
Ya kurt deme abi.
Kelebek gibi açım.
Anne, ben de dalga geçiyor.
Dalga geçme şu kardeşinle Baran.
Bu kamp işi zevkliymiş, sevdim.
Değil mi? Söylüyoruz ama nerede?
Ben size hep diyorum. Doğa mucizelerle dolu.
Ha.
Kafanızı telefondan kaldırdığınız yok ki.
E öyleyse daha çok geliriz artık.